Merhaba, bugün Grim Finance'te yaşanan hack'ten bahsedeceğim. Grim Finance bir auto compounder, Fantom blockchain'inde çalışıyor. Auto compounder ne? Diyelim ki bir protokole likidite sağlamak istiyorsunuz. Yani sizin elinizde iki tarz para var. Mesela FUSDT ve USDC, bu iki paraya sahipsiniz ve bunu bir Banshee protokolüne veriyorsunuz ve bu protokol insanların bu iki para cinsini birbirine değiştirmesinden ortaya çıkan kardan pay alıyorsunuz. Özünde bu. Ve bu pay aldığınız pay size bu protokolün kendi öz parasıyla ödeniyor bu durumda. Banshee ile ödeniyorsunuz mesela veya Raven'sa Raven protokolünü kullanıyorsanız o protokol size Raven ile ödeme yapıyor. Bu coinler biraz herkes alıp satıyor, alıp satıyor, alıp satıyor. Bir çoğunun bir işlevi yok. Birçoğunun var ama birçoğunun da yok. Dolayısıyla enflasyona uğradığı için insanlar bunu istemiyor olabilirler. İşte bu noktada auto compounder'lar araya giriyor. Yani sen dersen ki ben Banshee ile ödeme almak istemiyorum. Benim alacağım ödülü al, tekrardan iki para birimine çevir ve tekrar yatır. Böylece compounding effect, yani üst üste üst üste üst üste gelme efektiyle karşılaşıyorsun ve kazancın APR'dan APY'ya dönüyor. Yani senelik kazancınız her gelen faiz bir sonraki faizin üstüne biniyor ve güzel, çok daha çok daha yüksek bir faize ulaşıyorsunuz. Evet, Grim hacklendi. Ben de tabii güzel bir para gitti benim de. Şöyle baktığımızda T-Share hala duruyor. Çünkü T-Share kendi içinde de kilitli olduğu için hacker bunu çekemedi. Ancak mesela Tomb ve Fantom Liquidity Provider'dım. Buradan yaklaşık güzel bir para gitti ve DAI USDC Split Swap'ta yine likidite sağlıyordum. Buradan da gitti. Hemen sonrasında Rugdog hemen bir açıklama yaptı. Hani ne oldu diye. Özünde şu olmuş. Çok basitçe anlatacağım. Ben de kod yazmıyorum. Hani içeriğini tam olarak anlamıyorum ama ortaya çıkan şey şuydu. Bir para yatırmadan başka bir para yatırılmaya kalkılıyor. Ve hacker bunu 2-3 kere abuse ediyor. 2-3 kere kullanıyor. En sonunda da yaklaşık 30 milyon dolar gibi acayip bir parayı çekiyor. Grim hemen sonrasında açıklama yaptı. Paralarınız, her şey yolunda. Her şeyi durdurduk. Bütün vaultları durdurduk. Her şey pause'lu. Bütün paranızı çekin. Her şey yolunda ama bütün paranızı çekin. Discord'da yaptılar bu açıklamayı. Tabii sonrasında <laughs> kaldırdılar tabii ki. Please withdraw from all vaults until further notice. Working on pausing all vaults. Protocol was attacked. Pausing vaults prevents exploit. Further announcement as soon as we have more news.
Tüm kasalardaki bütün paranızı çekin. Tüm kasaları durduruyoruz. Protokol saldırıya uğradı. Protokol abuse edildi. Lütfen biraz sonra gelecek haberleri bekleyin. Tamam, güzel. En azından yani iletişim kuruyorlar. Tabii paralar gitti. Yani ben bunu gördüğümde gittiğini anladım. USDC ve DAI ile iletişim kurmaya çalıştık. Kaçırılan parayı dondurmak için. Ama tabii ki DeFi'den, Decentralized Finance'den bahsettiğimiz için böyle bir şey olmadı tabii ki. Grim Community'sine üzülerek bildirmek isteriz ki platformumuz hackerlar tarafından hacklenmiştir. 6 saat evvel hacker'ın adresi budur ve 30 milyon dolar kadar kaçırmıştır. Bakalım neymiş. Evet, zaten çoktan bu para gitmiştir ama yani 1 milyon Fantom, 1 milyon Fantom, 1 milyon Fantom hepsini de AnySwap'tan çıkarmış. Devam edelim. Saldırının detayları. Bu ileri düzeyde bir saldırıydı. Zaten başka ne diyeceksin ki? Basit bir saldırı mı diyeceksin? 30 milyon dolar gitmiş. Peki ne yapacağız? Lütfen bütün paranızı çekin. Bilmiyorum geri ödeme yapabilecekler mi? 30 milyonun hepsini yapamayabilirler ama %40, %50 yaparlarsa geri dönüşleri olur. Kendi geri kompense planları, geri ödeme planları üstünde çalıştıklarını gördüm. Discord'dan ve Telegram'dan söylüyorlar. Ama bunun %100'ünü yapabilirler mi bilmiyorum açıkçası. Grim'in ne kadar bir treasury'ı yani hazinesi var bilmiyorum. Kendilerinin yaptığını da düşünmüyorum açıkçası. Kendileri kendi fişlerini çekmemiştir. Ama yine de tabii giden birçok fund para T-Share, Tomb Fantom'dan çıktı. Tomb protokolünü biliyorsanız Tomb Fantom üzerinde çalışan sentetik Fantom yapan birebir Fantom'a eşli bir protokol. Çok da başarılı bir protokol. 700 milyon dolar var. Ve arkasında da Harry Y denen bir milyoner var. Bu exploit'ten, bu hack'ten Tomb da etkilendi. Çünkü şöyle bir şey yapıyordu. İnsanlar, ben dahil, Tomb ve Fantom'a likidite sağlıyordu. Yani neydi? Elimde Tomb'um var ve Fantom'um var. Ben bunu gidiyorum Spooky Swap'tan bu ikisini buraya yatırıyorum. Yani ben Tomb'umu al diyorum, Fantom'umu al diyorum. Al bunları ve bu parayı işlet. Bu iki para birimi arasında geçiş yaptığında, hatta şöyle yapalım.
Tomb ve Fantom. Mesela 1 diyelim. İnsanlar bu iki para birimi açısında şey yaptığında fee var. Bak şurada 0002 Tomb yazıyor. Bu fee bütün likidite sağlayıcıları arasında bölüşülüyor. Dolayısıyla oradan da benim payım, yatırdığım paranın payı ne kadarsa o kadar para alıyorum. Bu muhteşem bir şey. Bu parayı sizin için paranın size çalışması birçok bankadan çok daha iyi bir şey. Hiçbir banka size böyle bir şey yaptırmıyor. Ama dediğim gibi diyelim ki buraya yatırdınız. Buradan Spooky alıyorsunuz para birimi olarak. Ve Spooky 12.91. Ama Spooky çok oynak olabilir. Pardon, Spooky değil, bu alıyorsunuz. Ve ben bu istemiyorum diyebilirsiniz. O durumda ne yapıyoruz? Ya işte Beefy'ye gidiyoruz ya da Grim'e gidiyoruz. Diyoruz ki sen bunu al ve bunu otomatik olarak gelen bu'yu otomatik olarak tekrardan Tomb ve Fantom'a çevir ve buraya tekrar yatır diyorduk. Tomb tabii bu durumdan çok etkilendi. Çünkü birçok Tomb Fantom ve Tomb T-Share Fantom gitti. Normalde Peggy 1.23'ün üstündeydi Fantom'un. Yani çok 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 karlıydı ve çok başarılıydı ama düştü bu hack'ten sonra. Bunun üstüne Harry Y milyoner arkadaşımız 1 milyon 700 bin kadar T-Bond aldı. Neyse, Tomb'u sonradan anlatacağım ama bu milyoner tekrardan destekliyor yani. Harry Ye'nin Grim'e destek vereceğini düşünenler var ve böylece insanlara geri ödeme yapabileceğini düşünenler var ama açıkçası pek sanmıyorum. Adam der ki bana ne. Neyse, teşekkürler. Eğer ki sizin de burada paranız varsa lütfen çekin. Şu an için T-Share çekilemiyor. 9 saat sonra açılacak. 9 saat sonra çekebilirsiniz. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.